Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Evet, bugün Aa, bu arada ilk önce şuna başlayayım. Bayağıdır video çekemiyorum. Çünkü benim okul e, önceden bir telafi eğitim yaptı. E, o yüzden video çekemedim. Bir tane de sınav yaptım matematik öğretmeni yazılı gibi. Video çekemedim o yüzden ama şu anda başladık. Ve beklediğim şey oldu. Heisei Godzilla'ya remodel geldi arkadaşlar. Sonunda geldi. Ne olmuş? Özel server'a girdim arkadaşımınkine. Paramız yok arkadaşlar. Param yok ki, ne yapayım. Şimdi ilk önce bu video kısa sürecek. Sadece oynanış, hani yeni şeyler. Adam olmadığı için öldüremeyeceğiz de. Bayağı güçlenmiş bu arada. Destroyer'ın altında bulunuyor zaten. Yani en şey, hani en altı gidersiniz ya, Destroyer'ın altında bulunuyor ve ücreti de artmış normaline göre. Gayet iyi animasyonları falan. Bakın bu yürüme. Yürüme animasyonu arkadaşlar. Ve sonunda böyle yapalım. Kuyruğunu çok güzel yapmış bu arada. Koşarken de elleri cidden yani gerçeğine, bu sefer gerçek Heisei olmuş sonunda. O filmlerdeki Heisei'ye benzemiş. Öncekinde de öyle dandik bir şey. Kuyruğu falan çok iyi ya. Şimdi bu Rage ne işe yarıyor? Onu da göstereceğim. İlk önce bir bu şekilde. Tamam mı? Böyle. Sonra iki Crushing Strike. Yine e, Tail Whip gibi ama etrafında dönüyor. Tabi buna bas, bu böyle bir tuş var. Hangi level'da açılıyor bilmiyorum. Her neyse. Yani böyle. Sonra böyle bir şey var. Godzilla iki bin on dörttekine benziyor ama değil. Böyle koşuyor. Koşuyor ve bam. Sonra atomik atomik nefes klasik. Ve buna bastığınızda kırmızı oluyor ya. Bakın şimdi. Atomik nefesi aa olmadı. Aa dur. Birazcık şey rage arttırmamız gerek. Bakın bir de buna bastığınızda işte böyle. Normalde vururken hareket ettirebiliyorsunuz ya. Bunu da ettiremiyorsunuz. Vuruşları daha sağlam oluyor. Böyle daha sağlam. Veya daha ne, vuruşları ne nasıl etki ettiğini bilmiyorum. beş yüz falan vuruyordu. Bakalım. Yok, aynı.
Bakın mesela şimdi kırmızı oldu ya, bakın. Ve gördünüz mü? Çok iyi değil mi? Spiral e, hem kırmızı atomik nefes hem de normal atomik nefes. Tamam. Bu şekilde hızlı bir şekilde rage kasalım. Rage ne işe yarıyor onu da göstereceğim. Ee, yüzde doksan çok hızlı iniyor. Atomik nefes falan kullandığınızda atomik nefes ve nükleer nabız. Bunları kullandığınızda hızlı iniyor. Bir de bu şey olmuş da olabilir, bilmiyorum. Özel kaiju. Çünkü bende vardı zaten. Çünkü beş saldırısı var. Genelde beş saldırılı kaijular hepsi özel. Ha bakın Rage doldu. Ama şimdi enerjimiz dolsun. Kullanacağım. Bakın. Bir vurayım. Fullensin. Boom. Ha. Kullandığımızda ve kırmızı atomik nefes. Buna basmadığım için hareket edebiliyorum. Şimdi bir, rage, bir, bir kere daha rage'lenelim. Hızlı oluyor zaten. Tamam. Ee, birazcık daha vurayım. Boom. Tamamdır. Yeniden rage oldum. Şimdi buna basalım. Bir de buna basalım. Bu şekilde daha güçlü oluyor ama hareket edemiyorsunuz. Şimdi bir rage daha kasayım. Nükleer nabızı biliyorsunuz zaten. Onun da animasyon geldi bu arada. Durun göstereyim. Bakın. Çok iyi değil mi? Çok iyi ya. Hani filmdekilerin tıpa tıpa aynısını yapmış adam. Yaşarmış yani. Görünüşü falan. En güç ya zaten bu sinemalarda gösterilen en güçlü Godzilla. Yani Legendary falan yazmayın demeyin. Cidden bu yani. Şey ha böyle mekasına kadar karşısına çıkan düşmanlardan Mecha Godzilla'ya kadar en güçlü Godzilla bu. Yani öyle. Doğrusu bu yani. Legendary'ninki değil. Şimdi bir de Rage Niken bu var. Bakın şimdi. Ve bom. Çok havalı ya. Çok havalı ya. Şeye benziyor bu arada kullanması falan.
Um, Burning. Aa, Burning demişken Burning'e de şey gelir mi acaba? Remodel. Çünkü bunu değiştirdim. Onu da değiştirmesi gerek bence. Bence. Çünkü ikisi de birbirinin versiyonu. Bu çok havalı değil mi? Böyle koşu koşu vuruyor. Şimdi bir de buna basıp ona basacağım. Evet. Bakın bu sefer buna bastığınızda fark şu. Sırtı şey oluyor böyle. Daha güçleniyor yani. Hemen bir sesi açalım. Müzik kapalı. Kapalı olsun. Kükreyeceğim. Kükremesini yapıyorum. Bakın bu birinci kükremeydi. Bu ikinci kükreme. İki sıra dişi var filmdeki gibi. Filmde de iki sıra. Çok havalı değil mi? Öfkeli yok edici. Bu da radyoaktif. Patlama mı böyle bir şey. Çok iyi ya. Efsane bir şey. Şu an oyunda en sevdiğim kaiju bu. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Ee, şeye gidip, gidip bitireceğiz tabii ki Isademara'ya. Yoksa olmaz. Bu arada suda yüzmesi yüzmesi de güzel ama eskiden mesela sırtını çıkarmak kolaydı, şimdi sırtını çıkaramıyoruz. Ne? Ha yok. Ben de biri geldi sandım server'a. Nasıl olur diye. Şimdi Tokyo burada, o zaman Isademara. Ya ben de bazen Isademara kayboluyor. Bilmiyorum, yerinde olmuyor falan. İsmi üstte yazıyor. Ama kendisi yok. Her neyse. Gidiyoruz, gidiyoruz. Bu arada yeni böyle yerler gelmiş. Çukurlar falan. Bu yoktu mesela. Ya da vardı. Ben de pek keşfetmedim. Hı, Isademara. Bu arada, değil mi? Bakın yazısı yok mesela şu an. Bazen de yazısı oluyor, kendisi olmuyor. Değişik. Giderken de böyle geldi falan. Orijinale dönsün diye. Yok yok. Yok ol. Yok ol. Boyunu da büyütmüş. Doğru yapmış daha. Daha doğru böyle ya. Heisei falan. Kafasındaki pürüzleri bile var.
Bakalım. Koşması bence bayağı havalı. Kırmızı yapalım çünkü belki patlarken ve içerideyiz. Alfa. İlk önce şunu. Bir dakika ya. Durun. Büyük ihtimalle bu olacak ama bir de böyle çekeyim. Büyük ihtimalle bunu yaparım bu arada. Neyse. Bugünkü video bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.